Bursada bugünden herkese merhaba. Mahallemde Neler Oluyor programında bu hafta Bursa'nın Osmangazi ilçesine bağlı Çekirge Mahallesi'ne geldik. Mahalle muhtarı, esnaf ve vatandaşlarla konuştuk. Mahallede okul sorunu ve sağlık ocağı sorunu çok fazla öne çıktı. İşte Çekirge Mahallesi'nde olanlar hep birlikte izliyoruz.
Şu anda en büyük sorunu okulumuz, 1. Murat okulumuz. İşte bu yılın Mart ayında yıkım kararı alınmış. Fakat Mart ayından beri herhangi bir şey yapılmadı. İşte defalarca Milli Eğitim'e gittim. Burası Milli Emlak'ın yeri, pardon vakıfların yeri. Vakıflara gidin dediler. Vakıflara gittik, Milli Eğitim'e gönderdiler. Anıtlar Kurulu'na yolladılar. Velhasıl herkes pimpon topu gibi bizi oradan oraya, fakat işin peşini bırakmadık. Geçen haftalarda da bir soygun olayı oldu, okula giren hırsızlar. İyi önlem alınmamış. Her yere güvenlik konurken okulumuza güvenlik konmadığı için okulumuzun işte evvelki yıllarda aldığı mahallenin, çocukların hatırası, kupalar, içerideki bir sürü alet edevat çalındı. Biz bunu haber yaptık. Şu anda Milli Eğitim olaya el koydu. Okul acil olarak yıkılacak. Bugün yine işte müdür beyle görüşmek üzere davet ettiler beni. Saat 2 gibi randevumuz var. Gideceğiz, görüşeceğiz. Tam ne olur ne olmaz yaptıracağız. İcabında bu olayın çabuklaşması için bir tane hayırsever iş adamı bulacağız. Ona okulu bir an evvel yapılmasını sağlayacağız. Buradaki öğrenciler Sinan Acar Okulu'na gidiyor, Cumhuriyet Lisesi'nin arka tarafında. Zaten ortaokul öğrencileri oraya gidiyordu 4'ten sonra. İlkokul 4'ten sonra. Şimdi bütün çocuklar oraya gitmeye başladı. Anaokulu sıkıntımız var mesela. Onlar başka bir okula gidiyorlar. Fakat yeterli değil o okulda. Şimdi bir okul ihtiyacımız var. Anaokulu ihtiyacımız var. En büyük ihtiyaçlardan bir tanesi sağlık ocağımız. Sağlık ocağımız çok bayırda, insanlarımız oraya gidemiyorlar. Taksi bile gidemiyor. O sorunumuz var. Efendim, sosyal alanlar her mahallede olduğu gibi yetersiz. Sportif alanlar yok. İşte bayanların kurs göreceği yerler yok. O bizim binamız Allah'tan eski bir bina. Yukarıda 5 tane oda var. İşte burada 20-30 tane bayan geliyor, kurs görüyorlar. Efendim, yapılacak olan projeler şimdi Çelik Balası'nın üstünde bir ek bina yapılmış. 35 senedir atıl duruyordu. Bu da o çevredeki vatandaşlara çok büyük sıkıntı yapıyor. İşte madde bağımlıları giriyor, efendim hırsızlar giriyor. Hiçbir şey bırakmadılar. Bir de son zamanlarda aşırı gürültü yapmaya başladı metal sesleri. Mahalleli uyku dahi uyuyamıyordu. İşte orası için televizyon, yine sizin kanalınızı getirdim ben. 2017 yılı gibi falan. Orasının yıkım kararı alındı. Şimdi bir bölümü tıraşlandı. Oraya belediyemiz devlet millet bahçesi yapıyor.
İşte oradaki vatandaşların da gidip oturacağı, sosyalleşeceği bir alan yoktu. Oraya güzel bir proje yapacaklar. Herhalde önümüzdeki aylarda falan veya yeni yıla yetişir orası da. Orası da hale yola konacak. Ondan sonra Süleyman Çelebi Parkı 1980 yılından evvel burada bütün mahalleli burasını sosyal alan olarak kullanıyordu. Keza karşı tarafta da Kükürtlü Mahallesi'nde ki apartmanlar var. Onlar geliyorlar. Burası işte çoluk çocuğun, mahalle insanının kaynaşacağı bir yer vardı. Bunda 80'den sonra oraya bir Çırağan denilen bir yer koydular. İşte bir sendika başkanının oğluna verdiler. Şimdi orası komple boşaldı. Oraya da güzel bir tesis yapıyorlar. Yine bizim vatandaşlarımız o tesisten yararlanacaklar. Mahallelinin işte nefes alacağı, sosyalleşeceği bir alan olacak. En büyük işlerden bir tanesi de Havuzlu Park. İşte 80 senelik Havuzlu Park 2017 yılında Büyükşehir Belediyesi işletmeden bıraktı orasını. Daha sonra orasında hırsızlar talan ettiler. Tek başıma koca Bursa'da bir başıma uğraştım. İşte gördüğünüz gibi gazetelerde haberler yaptırdım. Sonra İhlas Haber Ajansı geldi, çekim yaptı. Milletvekilleri mecliste konuyu dillendirdiler. Şu anda çok güzel bir proje yapılıyor. 12 ay kullanılabilecek kapalı bir spor tesisi. Çok mükemmel bir tesis. Burasını Büyükşehir Belediye'miz yapıyor. Önümüzdeki yaz büyük ihtimalle faaliyete geçecek. Olmazsa işte kışa doğru yapılacak. Şu anda faaliyeti süren Büyükşehir Belediyesi'nin Çekirge Caddesi'nde, işte Çekirge Caddesi bitti zaten. 1. Murat Caddesi'ne başladı. Oradan Uludağ Caddesi. Trotuarları yenileniyor.
Çekirgeye bakan yok ki zaten. Yani hangi birini söyleyeyim ki? Bir tane değil, 10 tane, bir sürü ihtiyacı var çekirgenin.
Ne gibi bazılarını söyleyebilir miyim?
Çekirge eskiden çok klas bir semtti. Şimdi şu anda 10 para etmez yani, hiç bakılmıyor çünkü, hiç bakılmıyor.
Mesela ne tür eksikleri var?
Mesela ilk başta sağlık ocağını yapmışlar dağın tepesinde. Bunu kim yaptıysa önce bir annesini çıkaraydı yürüyerek. Bakaydı annesi çıkacak mı, ondan sonra oraya yapaydı onu. Bütün yaşlılar, çoluğu çocuğu olanlar, bayır, tepe, yağmur var, karı var, kışı var. Yok yani hakikaten çok zorlanıyor. Her çıkan bir söyleniyor. Olmaz yani, eziyet insanlara. Halbuki şu hemen gıt gıdın arasında çok güzel yer var, oraya yapabilirdi, herkesin geçiş noktası. Daha hangi birini anlatayım ablam? Bakım yok yani, çekirge hiçbir şey yapılmadı. Çok dertliyiz yani, çekirge olarak çok dertliyiz. Çekirge'de bir bayanlara oturacak bir yer bile yok mesela. Bir park gibi böyle hani çocuğunu çocuğunu alıp oturacak hiçbir yer yok Çekirge'de. Çekirge eskiden çok güzeldi ablam. Klas bir yerdi. Çekirge deyince herkes o Çekirge'de mi oturuyorsun derdi. Şimdi kalktı ablam, kalktı artık. Hırsızlar, okul.
Ya bak, en zaruri ihtiyacı okul. Kaç senelik okulumuz gitti. Yerle bir her şey, hırsızlar içeride talan edip duruyorlar. Bir tane Çekirge'de okul yok. Ya herkes zengin değil, herkes servis tutamaz. Çoluk çocuğu olanlar var bir sürü, fakir fukara. Eskiden okula yürüyerek geliyordu çocuklar. Şimdi servis tutmak zorunda. İnsanlar evine akşam oldu mu ekmek götüremiyor. Servis parası nerede verecekler? Yani düşünebiliyor musunuz? Koskoca Çekirge'de bir tane okul yok. Senelerde okulunu da şey yaptılar, bitti yani, ettiler içine, bitti, duruyor öylece. Bir girin görün halini. Hırsızlar içeride bütün gün.
Şimdi başta olmak üzere mesela Çekirge Meydanı'nda otobüs durağını kaldırdılar. İnsanlar çok ıslanıyor. İkincisi, kart dolumu makinesini gündeme getirdik. Hala kart dolumu makinesi yok. Çekirge'nin trafiği sorunları çok büyük. Saat 4'ten sonra Çekirge trafiği allaç mumu gibi. Yani araçlar yürüyemiyor, taksiler gidiyor, geri gelemiyor. Okulumuz kapalı, okulda tadilat yapılacak dediler, hala bir bilgi yok. Sağlık ocağı çok yukarıda tepede, yaşlarımız yukarıya çıkamıyor. Yani yukarıya çıkmak için 50 lira taksi parası veriyorlar. Bizim için sıkıntı değil ama normal vatandaş için çok sıkıntı sağlık ocağı. Arka tarafa mesela pazar, kapalı pazar yapılacaktı. Hala bekliyoruz kapalı pazar yapılması.
Bak bütün çocuklar sağdaki soldaki okullara gidiyor. Bunun maddi durum olmayanlar ne yapacak? Yazık günah değil mi? Sağlık ocağı iki tane hemşire var, sabah akşama oturuyorlar, bir şey yaptıkları yok. Ya tepede, dağ tepesinde.
Şu an Sinan Acar'a şeye götüreceğim.
Maddi durum olanlar götürüyor.
Eski Zübeyde Hanım'ın alt tarafında şey var, oraya yollayacağım. Otobüse bindireceğim. Bu kendi gidecek ama biz iki kişi gittiğimizde iki katına çıkıyor masrafımız.
Ya üç katına.
Şeyler de 1400 liraya falan geliyorlar. 1300, 1400 değişiyor yani servisler. Ki servise versen olmuyor, okula götürsen olmuyor. Çok kötü bir durumdayız. Okul yıkılacakmış.
Bakabilir miyiz dayı?
Okul yıkıldıktan sonra dediklerine göre de şey yapılacak, yenisi yapılacak en az bir 5-6 sene. Ve bizim çocuklarımıza hiçbir faydası olmayacak.
Tabii.
Biz yani böyle git gel ve biz bir yıldan beri böyle yani bu okullar kapandığında yapılabilirdi. Parkeleri sonradan tam okul zamanı söktüler, ettiler. Biz yani şu an rezilliğimiz diz boyu. Burada bizim büfemiz vardı, bunu kaldırdılar ki biz kart doldurmak için ya Doruk Hastanesi'nin oraya gitmemiz gerekiyor ya da yukarıya askeriyenin oraya çıkacağız. Şu an herkes çok rezil bir durumda, yani söylenecek çok şey var da kapalı bir durağımız yok. Burada üstümüzden yağmur geçecek, götüreceğiz.
Okulun burada olsun ister misin mahallende?
Evet.
Zorlanıyor musun şimdi diğer okula giderken?
Evet, durmadan yola bakmak zorunda kalıyorum. Birazcık beklemek zorunda kalıyorum. Biraz bazen geç kalıyorum.
Ki şimdi havalar düzgün.
Otobüs kaçıyor.
Evet, otobüs kaçarsa biz burada aşağıda bekliyoruz.
Bir de burada kart dolumu oluyor ya.
Geldi mi gelmedi mi? Yok.
O zaman yetişemiyorum.
Peki sen okuldan çıkınca nasıl dönüyorsun eve?
Otobüse tekrardan geri dönüyorum. Bir durak var, oraya doğru yürüyorum. Ondan sonra da gidiyorum işte.
Senin için zor oluyor mu?
Evet.